Ediyorum. 3 Fatiha, 10 Ayet-el Kürsi, 100 İhlas-ı Şerif. İkinci rekatta da aynı, ancak rükû ve secde tesbihleri 21'er. Yani rükûda Sübhane Rabbiyel Azim, secdede Sübhane Rabbiyel Ala tesbihlerini 21'er okusunlar. Bu namazı ister kişi her gün kılsın, ister haftada kılsın, ister ayda, isterse senede, isterse ömründe bir defa kılsın buyurdular. Biz de bu namazı İmadül İslam isimli Osmanlıca bir eserin 126. sayfasında 84 tane tarif edilen nafile namazların içerisinde bu namazı da gördük. Kılasınız da can acısı çekmeyesiniz diye WhatsApp'la size de gönderdik. Çünkü Resulullah Efendimiz can, yani ruh bütün vücuda her kılın dibine sirayet etmiştir. Eğer, hadis-i şerifte, eğer bir kıla düşen acıyı Cenab-ı Hak yeryüzündeki dağlardan birinin üzerine koysaydı dayanamaz, erirdi. Ve yine diri insanın derisini yüzmekten farksızdır insanın ruhu alınırken çekeceği sıkıntı, acı, ceza. Böyle bir namazla, madem ki Cebrail Azrail Aleyhisselam bize bunu hediye göndermiş, Peygamberimiz de ümmetine bunu tavsiye etmiş, kılanlar kazanır. Ekersen biçersin. Hayırlı geceler efendim.